Özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, gerçekten heyecan verici bir konuya dalıyoruz. üç aylık bir bebeğin gelişimindeki o büyüleyici dönüm noktaları.
Merhabalar. Evet, çok özel bir dönem.
Elimizdeki kaynaklar Doktor Yaşar Hüseyin Onganlar tarafından derlenmiş notlar ve araştırmalar. Amacımız da şey bu hızlı değişim döneminde bebeğinizden neler bekleyebileceğinizi böyle en önemli noktaları vurgulayarak size aktarmak.
Gerçekten de hani bazı deneyimli ebeveynler boşuna büyülü evre demiyor bu döneme. Genellikle bebek daha mutlu oluyor, geceleri potansiyel olarak daha uzun uyuyabiliyor ve henüz şey etrafta dört dönmediği için biraz daha öngörülebilir.
Evet, o hareketlilik öncesi sakinlik belki de.
Aynen. Elbette bu kilometre taşlarını konuşacağız ama şunu unutmamak lazım. Her bebek biricik ve kendi takvimine göre ilerliyor. Yani bu bir yarış değil.
Kesinlikle öyle. O zaman e, ilk olarak kaba motor becerilerine bir bakalım mı? Baş kontrolü bu ayın yıldızı sanki, değil mi?
Kesinlikle en belirgin gelişmelerden biri.
Sırt üstü yatarken başını artık daha rahat ortada tutabiliyor, yüzünüzü ya da ilgisini çeken sabit bir oyuncağı takip ederken başını çevirebiliyor.
Evet, o takip etme becerisi gelişiyor.
Ve yüzüstü yatarken o minik başını kırk beş hatta doksan derece kaldırıp etrafa bakınması, yani inanılmaz bir güç gösterisi o yaş için.
Aynen öyle. Bu boyun ve sırt kaslarının ne kadar güçlendiğini çok net gösteriyor. Sadece baş kontrolü de değil, aynı zamanda mesela destekle oturttuğunuzda başının daha az sallanması da bu gelişimin bir parçası.
Aa evet doğru, daha stabil duruyor.
Hı hı. Ayakları sert bir zemine değdiğinde bacaklarıyla itme refleksi göstermesi ve hatta yan yatarken sırt üstüne dönmeye başlaması. Bunlar hep bu dönemde görmeye başladığımız ilerideki hareketlerin temellerini atan gelişmeler aslında.
Çok ilginç. Peki ince motor becerileri, eller ne alemde? O minik ellerini keşfetmeye başlıyor sanırım.
Hem de nasıl, o eller artık sürekli devrede.
Yumruklar açılıp kapanıyor, oyuncaklara uzanıp şöyle bir vurmaya çalışıyor. Dikkat ettiniz mi? Elleri artık daha çok açık duruyor ve baş parmak içe kıvrık değil eskisi gibi.
Evet, o tipik yeni doğan yumruğu yavaş yavaş açılıyor. Ellerini birleştirip ağzına götürme çabası da çok tipik bu ay için.
Evet, her şeyi ağza götürme dönemi başlıyor galiba.
Aynen, bu çok önemli bir aşama aslında. Ellerini ağzına götürmesi sadece bir keşif değil, aynı zamanda kendi kendini sakinleştirme yöntemlerinden biri olabilir ve o uzanma, vurma hareketleri. Aslında dünyayla fiziksel etkileşim kurma ve nesnelerin özelliklerini, sert mi, yumuşak mı, ses çıkarıyor mu anlama çabasının başlangıcı.
Anladım. Yani dokunarak öğreniyor. Eline verdiğiniz bir çıngırağı sıkıca tutabilir ama henüz bilinçli olarak bırakamaz demiştiniz.
Evet, o istemli bırakma becerisi daha sonra gelişecek. Şimdilik sıkıca kavruyor ama bırak komutunu anlamıyor ya da uygulayamıyor.
Peki saçımızı çektiğinde ne yapacağız?
Küçük bir ipucu vardı sanki.
Ha evet, panik yok. Bileğini nazikçe bükerseniz avucu refleks olarak açılacaktır. Küçük ama etkili bir yöntem.
Harika bitiyor. Peki ya iletişim? Sanki bu ayda birdenbire daha çok sohbet etmeye başlıyorlar gibi geliyor bana o sesler.
Kesinlikle. Duyusal ve iletişim becerileri adeta fırlıyor bu dönemde. Sesin geldiği yöne başını çevirmesi, özellikle insan yüzlerine dikkatle bakması, bunlar sosyal iletişimin ve işitsel algının ne kadar geliştiğini gösteriyor.
Evet, göz teması kuruyor, odaklanıyor.
Hı hı. Sizinle konuştuğunuzda susup dinlemesi, sonra da size gülümseyip o tatlı agu seslerini çıkarması, işte bu şey iki yönlü iletişimin ilk adımları. Karşılıklı bir diyalog başlıyor aslında.
O agular gerçekten kalpleri eritiyor. Bir de farklı ihtiyaçlar için farklı ağlama tonları geliştirmesi de ilginç değil mi? Acıktığında farklı, yorgun olduğunda farklı ağlıyor sanki.
Çok doğru. Ebeveynler zamanla bu tonları ayırt etmeyi öğreniyor zaten. Yüz ifadeleri ve vücut hareketleriyle de bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ve tabii kahkahalar. İlk kahkahayı duyduğunuz an da dil gelişiminin ilk müjdecileri aslında.
Unutulmaz.
O seslerle oynuyor.
Demek o sesler aslında bir pratik.
Tam olarak öyle. Bu ses denemeleri ileride kelimeleri oluşturacak temel yapı taşları. Ve bu etkileşimler sadece şirin değil, aynı zamanda beyin gelişimi için de kritik. Tanıdık yüzleri ve sesleri ayırt etmesi, özellikle ebeveynleriyle kurduğu o güçlü bağ, duygusal zekasının ve güven duygusunun temelini atıyor.
Sosyal ve bilişsel tarafta da durum farklı değil o zaman. Mesela kucağa alınacağını anlar gibi heveslenmesi, o beklenti hali.
Evet, evet. Bu basit gibi görünen şey aslında bir neden-sonuç ilişkisi kurduğunu gösteriyor. Kollar açılınca kucağa alınacağını öğreniyor.
Kendi minik kişiliğinin ilk sinyallerini vermeye başlaması da var, kimi daha sakin, kimi daha hareketli oluyor şimdiden.
Aynen, mizaç farklılıkları belirginleşmeye başlıyor.
Aktivite merkezleri, çıngıraklar, müzikli oyuncaklar, hepsi onun için birer keşif alanı artık. Kitaplardaki resimlere bakmaktan hoşlanması da cabası.
Bu oyun ve etkileşim anları aslında çok ciddi öğrenme süreçleri. O gülümsemeler, kucağa alınma beklentisi, hepsi bilişsel gelişimin göstergeleri. Hatta araştırmalar, yani basit bir kucaklamanın bile beyin gelişimini desteklediğini ortaya koyuyor.
Bu harika bir bilgi. Demek ki sadece sevgi değil, beyin gelişimi de destekleniyor.
Kesinlikle. Onunla konuşmak, şarkı söylemek, farklı ses tonları kullanmak, hikayeler okurken arada onun ismini geçirmek, bunlar beyin bağlantılarını güçlendiren çok değerli aktiviteler. Basit ama etkili.
Peki, kısaca büyüme ve sağlığa da değinelim isterseniz.
Bıngıldaklar mesela, kafasının arkasındaki küçük olan posterior fontanel genelde bu aylarda kapanıyor diye biliyorum.
Evet, genellikle iki üç ay civarında kapanır ama tepedeki daha büyük olan anterior fontanel o hala açık ve bu tamamen normal. Genellikle on iki on sekiz ay civarında kapanıyor.
Anladım. Başlangıçta başı vücuduna göre biraz büyük görünebilir, değil mi? Ebeveynler endişelenebiliyor bazen.
Evet, bu çok sık sorulan bir soru. Endişelenmeye gerek yok. Vücudu zamanla o oranı yakalayacaktır. Büyüme hızları farklılık gösteriyor.
Kilo alımı konusunda peki nelere dikkat etmeli?
Kilo alımı konusunda her bebeğin kendi eğrisi olduğunu unutmamak en önemlisi. Eğer kilo alımı size çok hızlı veya çok yavaş geliyorsa, endişeniz varsa yani en doğrusu doktorunuzla konuşmak.
Yani komşunun bebeğiyle kıyaslamamak lazım.
Asla. Genel kural olarak bebeğine aşırı beslemek ne de yetersiz beslemek iyi bir fikir. Doktorunuz en doğru yönlendirmeyi yapacaktır. Şunu da ekleyelim, bazı durumlarda doktora danışmak önemli. Örneğin bebek sekiz haftalık olduğu halde hala gülümsemiyorsa, ani seslere irkilmiyorsa, beslenmede ciddi zorluklar yaşıyorsa veya vücudunun bir tarafını diğerine göre belirgin şekilde az kullanıyorsa.
Hmm, bunlar dikkat edilmesi gereken işaretler yani.
Evet, bunlar bir uzmana danışmaya gerektirebilecek durumlar olabilir. Genellikle erken müdahaleyle çözülebilecek şeylerdir ama kontrol etmekte fayda var.
Harika özetlediniz. Toparlarsak, üçüncü ay bebeğinizin dünyayla daha aktif etkileşime girdiği, başını daha dik tuttuğu, ellerini keşfettiği, size gülümsediği ve o tatlı agu seslerini çıkardığı gerçekten heyecan verici, büyülü bir dönem. Gelişimini izlemek büyük bir keyif.
Kesinlikle öyle. Ve tekrar hatırlatalım, bu bahsettiğimiz kilometre taşları birer rehber, yani katı kurallar değil. Her bebek kendi benzersiz yolculuğunda, kendi hızında ilerliyor. Sabırlı olmak ve o anların tadını çıkarmak önemli.
Çok doğru.
Şimdi size üzerinde düşünebileceğiniz küçük bir soru bırakalım o zaman. Madem bebeğiniz artık nesnelere uzanıyor ve onları keşfetmeye bu kadar meraklı, evinizdeki hangi basit, güvenli gündelik eşyalar onun için yepyeni ve büyüleyici birer oyuncak olabilir? Belki bir ahşap kaşık, belki güvenli bir plastik kap. Yaratıcılığınızı kullanın.